Of, yine uyandım. Yine fakirim ya. Of, her yerim ağrıyor. Bıktım bu hayattan ya. İşim de yok, param da yok, hiçbir şeyim yok. Of. Çok açım. Markete gidip bir şeyler alayım ama çok az param var. üç altınım var. Bakalım buraya fiyatlar da yükselmiştir belki. Ne alabilirim acaba? Evim de çok kötü. Aa, o evde ne? Yeni bir birisi taşınmış. Çok da zengin ha. Çok iyi bir evi var. Hmm. Acaba bana iş verebilir mi ki? Neyse bakkala geleyim. Bakkaldan bir şey alayım. Günaydın Hüseyin abi. Ben ekmek alacaktım da ekmek kaç altın?
Bir altın.
Tamam, teşekkür ederim. Ben üç tane ekmek alacağım. Şöyle üç tane ekmek alalım. Altını nereye koyayım abi? üç tane altın altın vereceğim. üç ekmek aldım.
Şu sandığa koy oğlum.
Tamam. Hüseyin abi kolay kolay gelsin. Ben gidiyorum. Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz oğlum. Görüşmek üzere.
Neyse gideyim ben şuradan. Evime gideyim de yiyeyim şu yemeklerimi. Çok acıktım ya. Şu zenginden acaba iş alabilir miyim ki? Şu yeni taşınan zenginin yanına gideyim. Belki bana iş verebilir. Hemen gideyim. Belki iş verir. Tık tık tık.
Merhaba.
Merhaba. Ee, bana iş verebilir misiniz? Siz çok zengin birine benziyorsunuz galiba. Bana iş verebilir misiniz?
Neyse. Veririm. Git şuradaki odunları kır. Benim man- manzaramı engelliyor ve göremiyorum manzaramı. manzaramı.
Tamam. Peki baltanız var mı verebileceğiniz? Benim baltam yok da.
Al şu baltayı.
Tamam. Hemen geliyorum kazıp. Evet, kendime sonunda iş buldum. Artık para kazanabilirim. Şöyle hemen kıralım. Çok, çok, çok para kazanacağım. Belki çok para verir bana. Hemen kazalım.
Of, kazdım sonunda. Gideyim de paramı alayım. Kesin çok para verecek var ya, çok zengin. Tık tık tık.
Ne oldu?
Buyurun, atıyorum bunları. Kazdım bütün ağaçları. Bakın isterseniz bakabilirsiniz. Tertemiz oldu. Bana param, bana para verebilir misiniz?
Bakayım. Wow. Al şunları.
Alayım. Ne? İki altın mı? Ama ben çok çalıştım. Çok emek verdim.
Git lan buradan. O kadar var benim elimde.
Ya yalan söylüyor cimri ya. Kesin çok parası var ama bana çok az para verdi. Ben bu zengini hiç sevmedim. Çok kötü. Cimri. Hmm. İki altın verdi bana. Hmm, öf ya. Şuradaki ev ne acaba? Şurada ev, bir tane ev var. Bir bakayım. Satılık ev yüz yirmi sekiz zümrüt. Aa, satılık ev varmış burada. yüz yirmi sekiz zümrüt diyor. Ben bu kadar parayı nereden bulacağım ama ya? Aha, aklıma bir fikir geldi aslında. Acaba ben bunun evine gizlice girip... Bir dakika. Ama ilk önce önceden bakmam la-, bakmam lazım. Hmm. Evine gireyim. Biraz misafir olarak gezeyim. Ona hatta temizlik yapayım ben. Temizlik yapıp evin içini gezeyim. Gizli bir oda var mı bakayım. Gece de gizli odaya girip zümrüt para alırım. Bir sürü şey alırım. Neyse. Temizliğe gideyim. Ki şurada gizli bölmem var. Oraya şey koyayım. Geri kapatayım. Kimse çalmasın. Şimdi ben buna temizliğe gideyim de temizlik yapayım. Şu zenginin evine gideyim de evini hem gezmiş olurum hem de temizlik yapayım. Para alayım. İnşallah yine az para vermez. Tık tık tık.
Ya yine ne oldu ya, yatıyorum. Ne oldu?
Ee, zengin ee, bana şey bir iş verebilir misin? Evinizi temizlesem bana para versen.
Tamam. Al şunu.
Tamam, temizleyeyim hemen. Hemen temizleyeyim.
Ben seni takip edeceğim.
Tamam. Temizliyorum her yerini.
Yukarıyı da temizle.
Tamam. Yukarıyı da temizlerim.
Ben dışarıda dolaşmaya gidiyorum.
Tamam. Siz gidin, ben evi temizliyorum.
Allah.
Ha, bu dışarıya çıkmışken evi araştırayım. Burada bir şeyler yok galiba. Burada daha bir şey yok. Bir de üst kata çıkayım, orayı temizleyeyim hem. Hem de gezeyim. Hmm, temizle temizle.
Aslında azıcık gezeyim şöyle ya.
Hmm. Burada bir şey var gibi. Bir kapı var. Bu kapı ne kapısı böyle? Bir dakika, şuraları da temizleyeyim de zengin kızmasın. Aha. Bu kapı da ne? Oo, yasak diyor. Acı içeride bir şey, çok güzel şeyler var.
Ay geldim ya.
Elmas zırh var içeride. Çok pahalı.
Ay şöyle.
Çok pahalı şeyler var. Çok iyi şeyler. Ben bunu gece girerim ha.
Lan ne yapıyorsun?
Oha. Ay pardon. Özür dilerim, özür dilerim.
Orası yasak dedi, demiştim.
Tamam tamam, dur. Dur dur dur. Çok can- öleceğim. Çok canım azaldı.
Allah aşkına evimden git.
Tamam, gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Al şu altını dedim.
Ver bana altını.
Al şu altını, git evimden.
Tamam, gidiyorum. Alın fırçanızı.
Demek hırsızlık yapıyorsun ha?
Ama ben hırsızlık yapmamıştım. Öf, beni kovdu ya. Öf ya.
Ay dur, şöyle bir dışarıya çıkayım.
Oo, bu altını da koyayım buraya.
Ha? Bu ev satılık mı ya?
Of. Öf ya. Evinden kovdu beni. Ama o odada kesin bir şeyler var. Çok özel, çok iyi şeyler var.
Gel
Çok parası var bence. Bütün paralarını oraya saklıyor. Ben gece en iyisi bunun evine hırsızlığa gireyim.
Bu altın.
Evet, akşam olsun. Aha. Akşam oldu. Oo, hava karardı.
Ay şöyle yatayım.
Aha, zengin de yattı galiba. Ben şuradan eşyalarımı alayım. Şöyle şunu şuraya koyayım. Eşyaları al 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 al. Şu altının dursun burada. Tamam. Şunu koyalım. Haydi gidiyorum. Şöyle bakayım zengin uyumuş mu? Aha, orada uyuyor. Hadi şimdi çok sessiz olmamız lazım. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Hmm. Hmm, şurada çok ses çıkar. Şu kapı çok ses çıkarıyor. O yüzden ben büyük ihtimalle camı kırıp gireceğim. Şuradan camı kırayım.
Ay o sesler ne ya?
Aha, zengin kalktı. Dur, uyumasını bekleyeyim.
Ay neyse.
Hah, uyudu. Bakayım. Uyumuş.
Şunu kırayım. Çok sessiz olmam lazım. Beni duyabilir. Şöyle merdivenden çıkacağım sessizce. Yes. Çıktım. Hmm. Bak bu odada çok değil, güzel şeyler var. Kırdım kapıyı. Oo, çok iyi zırhı var. Ben bu zırhı almam lazım. Şöyle hepsini aldım. Şuradan da ev için zümrüt alayım. Biraz da para alayım, fark etmesin. O elmas var. Bir tane de elmas alayım. Tamam. Çok almayayım yoksa fark eder. Zaten şu zırhı fark eder bence. Ama o zırhı çok iyi bir yere saklayacağım. Benim olduğumu anlamayacak. Şuradan sessizce tekrar ineyim. İn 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 in. İn in in. İn. Hemen şunu şuraya koyalım. Hemen kaç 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 kaç.
Ay.
Hemen koş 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 koş. Görmesin beni. Hemen gideyim. Hala uyuyor. Şuraya saklayayım. Sakladım eşyalarımı buraya. Tamam. Şurayı kapatayım. Uyuyayım ben de. Sabah anlar belki. Ben bu eşyaları <clears throat> eşyalar saklı dursun burada.
Hmm.
Şurada kırıldı, kırılmış ya.
Ben paralarıma bakayım bari.
Böyle şurayı tamir edeyim.
Aldım olmaz. Ha? Zırhım niye yok? Burada paralarım var. Burada da zaten para yoktu. Ha, paralarım çalınmış. Hayır.
Galiba anladı.
Kesin fakirin işi. Gel buraya fakir ya. Bütün paralarımı çalmış.
Olamaz, geliyor. Geliyor. Hemen buraya durayım. Saklanayım. Geliyor.
Tık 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 tık. Sen mi çaldın evimdeki eşyaları?
Efendim. Ne eşyası ya, ben hiçbir şey çalmadım.
Kesin sen çaldın.
Ben çalmadım.
Al sana.
Hayır hayır, ben, vurma bana, git. Evinden git, ben çalmadım.
Hayır. Şimdi
İstersen evimi arayabilirsin. Bak hiçbir şey yok.
bakayım. Bu ne o zaman?
Bak hiçbir şey yok.
Ha, tuvaletmiş.
Bak hiçbir şey yok. Çık hadi git.
Tamam. Neyse Diğer şu evi alsam mı acaba? Yok ya.
Şuraya bakayım. Aha, hala paralarım burada. Şunları alayım. Ben en iyisi ev alayım. Ama zengin ee, bu kadar para aldığımı öğrenirse yani nasıl aldın aldım filan der. O yüzden dikkat etmem lazım. Bunları alayım, bütün paralarımı. Zengin şimdi nasıl bu kadar paran var der. Yani nasıl bunu alabildin der. Sen fakirsin der. Neyse, bunu kim satıyor ya? Bakkalcı mı satıyor acaba? Şöyle Hüseyin abi, şurada bir ev var da o senin mi acaba?
Evet.
E, o evi alabilir miyim ben? E, alacaktım da.
Tamam, sen fakirsin ama sen nasıl alacaksın ki?
Ben ama benim biraz e, benim biraz param var da bir düşünüyorum ama iki zümrüte verebilir misin?
Dalga mı geçiyorsun lan? Ne iki zümrütü? Yürü git lan dükkanımdan.
Tamam abi, kızma ya.
Hmm, şu, şu kılıcı alacağım.
Olamaz ya. Zengin geldi. Zengin geldiği için alamadım evi.
Merhaba, ben şu kılıcı alacağım da. Kaç lira yapıyor? İki zümrüt. Tamam. Ben sana fazla vereceğim. Benim param var. Al.
Hmm.
Şuraya koy.
Bu evde ne güzel evmiş ha. Ben bu evi alacağım. yüz yirmi sekiz zümrüt. Zengin gitsin de hemen parasını vereyim, alayım.
Şu kılıç da çok güzel oldu.
Hemen gireyim. Hüseyin abi, ben iki zümrüt dedim ya, şaka yapmıştım. Zengin al şu zümrütleri. Ben ee, al, şey evi al, alabilir miyim artık? Ev benim mi? Tamam. Ben artık ev benim, hadi gidiyorum. Zengine sakın evi aldığımı söyleme. Ben eve saklanacağım.
Marketten o T N T'yi alacağım. O T N T'ler.
Of, bu evde ne güzelmiş ha. Çok güzelmiş bu ev. Hmm.
Şöyle başlayayım.
Vallahi çok iyiymiş ama zengin benim burada olduğumu bilmemesi gerekiyor. Yoksa bu evi nasıl aldın der. Bu evi yakar yıkar. Şu paralarımı buraya saklayayım. Şu para dursun ama. Şu elmaslar dursun. Ne olur ne olmaz. Bunları da saklayayım. Of, bu evde çok güzel ha.
Ay, buradan sesler mi geliyordu? Dur.
Çalayım da fakir.
Anam zengin geldi galiba. Ama açmam gerekiyor. Ee, efendim zengin.
Lan! Sen bu evi nasıl aldın?
Ee, şey biraz çalıştım, para biriktirdim de.
Bakayım sana. Lan bunlar benim. Elmaslarım değil mi? Zümrüt benim. Altınlarım. Ben de bunları arıyordum.
Ee, onlar be hayır.
Demek sen çaldın.
Hayır, onlar benim elmaslarım. Hayır. Hayır. Onlar benim elmaslarım.
Git lan.
Hayır.
Yakıyorum bu evi.
Ne? Hayır, yakma yakma, bu evi daha yeni aldım. Hayır. Yakma bu evi. Yıkacak galiba bu evi. Bu evde kalacağım. Yine. Bana evimi yaktı her tarafını.
Ha ha ha. Şöyle bir azıcık gezeyim.
Of ya, evimi yaktı ya. Orada evimi yaktı. Yok etti evimi.
Ha ha.
Ben ona gününü göstereceğim ama akşam olsun ona bir tuzak kuracağım. Bekle sen zengin. Akşam olsun seni yok edeceğim. En çok sevdiğin atını da yok edeceğim. Of, akşam olmasını bekleyeyim.
Şöyle adımı şöyle koyayım.
Hatta akşam market bence kapanır. Bakkal kapanır akşam. Ben şimdi gideyim bakkaldan şey alayım. Hüseyin abi, Hüseyin abi. Şu elmaslara hepsini al. Ben şuradan şunları alıyorum bütün hepsini. Şu T N T'yi ve bunu aldım. Tamam ama kimseye söyleme aldığımı.
Merhaba. Ben şöyle
Hadi görüşürüz bakkal abi.
hmm, ekmek alacağım. Ekmek hiç evde yok. Yiyorum.
İşte akşam oluyor. Hava kararıyor. Zengin de şimdi hala bakkalda.
Hı.
Bakkala gitti.
Yiyorum.
Şimdi evine gidecek galiba.
Dur bakayım.
Akşam oldu.
Hı.
Evimi yaktı ya. Beni görür.
Sen ne yapıyorsun dışarıda?
Bir şey yapmıyorum, bir şey yapmıyorum. Evine gideyim de yatayım ben.
Lan.
Yatmayayım, yatmayayım. Şöyle bakayım ona, yatsın. Bu sefer onu yok edeceğim evini. İşte yattı. Ona gününü göstereceğim. Koş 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 koş. Sessizce tekrar böyle içeriye gireceğim. Sessizce yürü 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 yürü. Çık şuradan hemen. Şurayı tek
Öf, yine mi sesler geldi ya?
uyanacak yine ya. Neyse. Hemen kırayım. Şuradaki şeyleri alayım. Bütün elmasları alayım. Şöyle. Bu kadar elmas bana çok fena yeter.
İstediğim evi alabilirim bu elmaslarla. Tamam. Tamamdır. Şimdi ona gününü, zengine gününü gösterme zamanı. Hemen şuradan aşağı ineyim. Bu kadar elmas bana yeter. Uyanmasın. Gizlice hemen yürü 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 yürü. Şimdi şurayı kapatayım. Şimdi şurayı kır. Burayı şey yap. Burayı kaz. Kaz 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 kaz.
Sesler mi geliyor?
Zengin uyanacak da az daha. Neyse. Bu kadar yeter. Şimdi şöyle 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 buraya da bunu koy. Ondan sonra bunu koy. Tamam. İşte hazır. Tuzağım hazır. Şimdi şuradaki atını öldüreyim. Nerede atı? Atı ha, ta uzağa kaçmış atı. Onu öldüreceğim. Hatta bekle. Bu gece zengin son olacak. Bu ata bineyim. İyi izle şimdi zengini nasıl kandıracağım.
Sesler mi geliyor ya?
Hey zengin, bana bak. Atına ne yapıyorum görüyor musun? Atını öldürüyorum. Ha ha ha. Öleceksin orada. İşte tuzağıma yakalandı. İşte orada. Canı çok azaldı.
Eşyalar
Öl lan, öl. Öl. Öldü. Yes be. Sonunda zengin işini bitirdim. Oh be. İşte o zenginden çaldığım elmaslarla kendime burada bir villa aldım. İşte villam ne kadar iyi. Daha evin içi boş. Buraya ben eşya da alacağım. Daha param bayağı var. Şu ikinci katı villanın. Zenginlerin yaşadığı yerler burası. Bak orada da bir tane daha zengin var. Artık çok zenginim. Artık dünyanın en zengini benim. Oh, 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 şu paralara bak be. Oh be.
Aha, burada pişirme yeri var.
Zengin öldürdüm ve içim rahatladı. Artık bütün fakirlere yardım edeceğim.
Burada
Ho ho ho.